It's me Mario. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir byte ile gününüze hoş geldiniz. Ben de bu kostümü alabiliyordum. Bu kostümü de alabiliyorum. Bu. Bunu sevmiyorum. Ya alabiliyordum ama almadım. Çünkü bu daha güzel. Bu arada bir erkek mi kız mı? Ee, hatırlayamıyorum şu an. Uçuyor bileceğimiz. Çok iyi değil mi? Şimdi e, yeni gelen güncelleme vardı.
A.
Ona zaten bakmıştık galiba. Ben bilmiyorum. Onu oynuyoruz.
Z.
Bu arada bu kostümü sevdiniz mi? Bu kostüm kimlerde var? Benim hesabıma on üzerinden kaç veriyorsunuz? Mesela yorumlara yazın. on üzerinden sekiz de olabilir. Bakın yani üzülürüm ama üzülürüm ama bir şey de diyemem, sizin, sizin kararınız. Aa, buna mı bir şey yapacaktım? Sus diyor. Tamam sustuk. Dıt. Kiss me. I can kiss me. This this this. Hadi lan bir kere. Ne kiss me. Darlama. My sugar, my sugar. Hashtag Southern World. <laughs> Emojisini koyayım. Sesi kapattım ama yok lan sesi yoktu galiba bu. It's me, Mario. Bakın yani yarısını yok ediyor. Aşırı değil mi? Bunlar saklanamasınlar. <laughs> Öldüm ama. Çok saçma bir nedenden dolayı öldüm. Neyse zaten bir kişi kalmış. Ben orada işte deney yaparken bir kişinin kalması peki. Çok değişik bir insanım. Ay ay Yanımda abim var. Ne ne ne. Ne ne ne. Ya salak. Sinirim bozuldu. Hemen bir kızdım. Yani saklanacak yer bırakmayacağım oğlum ben. Siz bunu hak ediyorsunuz. Oha.
Ama benim yaptığım şeye baksanıza. Adamlar orada savaşıyor, ben ne yapıyorum? Ben ım, katkıda bulundum. Nefesçe öldürmüşüm. Yes. Ama şu birinin kazanç şeyine bak. Çok tatlı. Hmm. Evet. Bize açarsam çok vermem diyor. Neyse. Lütfen hmm, güzel bir şey. <gasps> Hadi. Lütfen Allah. Hadi ya. Bir kere de güzel bir şey gelsin. Bu ne ya? Günde yüz tane geliyor yani. Mortis koymuşlar buraya. Sünger Bob karavan falan. Bu arada arkadaşlar Jones Cenam mücadelesini bitiren var mı? Ben ilk geldiği gün bitirdim. Bakın hatta. Şu hediyeden verdim. Çektim hemen. İşte şu. Ay. Kusasım gel. Şunu değiştirebilir miyiz? Bekleme süresinden sonra saldırın. I am chicken one. İstanbul Prosu. Evet, bu benim fanım. Fanımla beraber niye yarışmıyorum? İnşallah şey yapar.
One thing in the sky,
Eğer kabul ederse en iyi fanım. Çok yapıyorum arkadaşlar yani.
mama.
Hepinizi seviyorum. Hadi. Geldi. Aa.
No mama.
Lalisa Monobalt. Hmm, Lalisa. Beni dışlıyorlar şu an. <laughs> Hmm, merhaba. Merhaba aşkosu. Ne alaka aşko değil. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben hmm, aşkım çok şey demiyorum. Aşk kim ya? İstemem ben kimseyi. Beni dışlıyorlar diyeceğim. Neyse üç kişiyken üçlü hesaplaşma yapalım. Hadi. Hadi üçlü hesaplaşma yapalım. Sinan. Hadi.
Neden ki? Neyse, benimle oynamak istemiyordur. Kötü oynuyorumdur. <laughs> Tek başına davet edin. Ayıp ya. Şu an yaptığın çok ayıp. Küsüyorum. Gidiyorum. Küstüm. Kanalı bırakacağım diyormuşum. Şaka şaka. Sizi bırakır mıyım hiç? Bu arada e, Google amcanın hayır hava durumuna göre bugün sabah yirmi yedi derece mi neymiş? Soğuk olacak bugün. Benim canışkolarım e, siz giyinin, üşümeyin. <laughs> Kışlarmış annem gibi konuştum. Ne? İçinde olduğumuz çalıyı vuramıyor muyuz? Evet, evet. Her yeri yıkacağım. Kimse saklanamasın. Sen kimse bırak arkadaşımı. Oğlum bu beni öldürür. Kaç lan. Öldürdüm adamı ama ben öleceğim oğlum ya. Ya Spike ne mısın? Ne yapıyorsun? Oyun kasıyor zaten. Hüngem bozuldu bu Spike kasıyor. Allah'tan ben onun çoğuna geçiyor ya yine de. Bir boka yaradı. <laughs> Şivante. Sen Jesse'sin, uzak savaşçısın. Sen niye dibe giriyorsun ki zaten? Ben niye çabuk ölüyorum? Telefonun kastığı için. Telefonum eski bir marka değil arkadaşlar. Bak üç hesaplaşma girdik. Üçüncü olduk. Çok iyi. Hmm, çok kasıyor benim telefonum. Tamam. Atarsa şaşarım. Yeni aldığımız kostümleri göstereyim mi arkadaşlar? Bu da. Bakın ben de sokak kedisi Leon, dinozor Leon, köpek balığı Leon var. Of, karizmaya bak oğlum. Çok iyi. Başka? Follow me. Başka ne almıştık? Hı. Bu bir de Uğur Böceği bir. Bu da Alex. Dediğim gibi ben şunu alacaktım, vazgeçtim. Başka bir de bu var. Dün çıkarttım bunu. Ben de bir tek iki tane kostüm. Oyuncak bebek cücesi ve yaz cücesi. Bir de başka ne vardı? Unuttum lan. Aa, bu galiba aynen. Bu ne ki? Darlı korsan gemisinin kaptanı olmayı kabul ettiğinde yani gelip yatacağını sanıyor. Ama şimdi gemisinin kalması gerekiyor. Bla bla.
Hmm, böyle. En çok Shelly'yi seviyorum. <laughs> Bakın. Her şey var kızın. Ben Shelly main'im. Ama yani küçüktüm. Ya doğrusu oyunu yüklediğimden beri Nita ile oynuyorum. Yani Shelly'yi satamam bu konuda. Hayır. Nilo. Hayır. Nita nerede? Bu arada Nita ile oynadığım şimdi çok belli olacak eskiden. Şimdi çok oynamıyorum. Satıldı. <laughs> Hayır, ben seviyorum. Nerede ki Nita? Ha? dokuz seviye yapmış. Bunu alabilmişim arkadaşlar. Param ben e, birazcık boş şeyler harcıyorum. Bir elli yedi elmasım var. Sonra saçma sapan e, bir saniye göstereceğim ne için harcadım. Ben çok bunu kullanıyorum. Ben ne bekçisi Nita. Aslında e, ne için harcadım söyleyeyim mi? Yengeç restoranında arkadaşlar şöyle bir teklif var. Rastgele on star hediyesi veriyordum. Hı, elmas vermem gerekiyordu yirmi üç tane. Ben de az bir şey diye verdim. Ve bayağı gitti. Bu yine yükseltmiş halim. Bakın bende hepsi var. Kız kendini ağlayın bebeler. Şaka yapıyorum. Ama bu ne ya? Çok korkunç. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Bye bye. Aşamada altın değilim arkadaşlar. Oynamıyorum. Gizemli, onun gizemli olasım var şu an.
Ne yapıyor?
En sonunda efsane mi veriyor oğlum?
Kusursuz bir şekilde yerleştiriyor.
Ne öyle.
Çimento döküp
Neyse arkadaşlar, e, şey size bay bay demek istiyorum.
beton yapı
Görüşürüz.
Bu adam
Eğer abone olmazsanız Shelly sizi silahla vurur <laughs> diyormuşum. Şaka. Şaka şaka. Ben bize son bir şey göstereceğim. Amber'ın şu kostümüne hastayım. Çok düşürmüşsünüz oğlum. Ha şimdi tuttu Fırat'ı bir kere üç kere var ya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Hmm, uygularım çok umursamayın. Toca World'da video çekmek için yükledim. O kadar. Bye bye.